Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere forehand backhand çalışmasını duvarda nasıl yaparız? Bunu kısaca göstereceğim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. <laughs> Alara da bugün destekçimiz her zaman olduğu gibi. Hadi sen şimdi oraya git. Ben şimdi duvar çalışması yapayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle yeni başlayanlar için ve ilerletmek isteyenler için yapacağımız ilk çalışma forehand. Sadece forehand yapıyorum. Yani bunu 1, 2, yapabildiğim ölçüde 3, 4, 5 kez yapmaya çalışıyorum. Yan dönüyorum, raketimi açıyorum. Topu yavaşça bırakıyorum. Küçük küçük hareketi tamamlamadan, çok fazla tamamlamadan yavaş yavaş becermeye başladığım takdirde hareketi de bitirmeye başlayabilirsiniz. Biraz çıkabilirsiniz. Topun gelişine göre vücudumu ve raketimi ayarlıyorum. Sadece forehand yaptık. Burada becerebildiğiniz ölçüde kendinizi yavaş yavaş oyun esnasında geriye çıkarabilirsiniz. Bu şekilde ne yaparsınız? Hem hareketi biraz yarım bıraktık. Daha da tamamlayabilirsiniz. Şimdi backhand yapıyorum. Backhand'i hem tek el hem çift el ikisini de göstereceğim. Yine aynı şekilde duvara çok yakın duruyorum. Yani bir arada 3-4 metre mesafe. Topu bıraktım. Önce bir tek elden bahsedeyim. Tek el backhand'de raketim biraz daha aşağıdan topun altına girdi. Biraz daha aşağıdan topun altına girdi. Elimin tersiyle yavaşça ileriye doğru gönderiyorum. Küçük küçük. Yavaş yavaş. Evet, devam ediyorum. Becerebildiğim ölçüde bunu geriye çıkıp biraz daha ileriye doğru uzatıyorum. Evet, tek el backhand'de de. Şimdi burada ne yaparsınız? Sayıyı önce diyelim 2 yaptın, 3 yapmaya çalış, 4 yapmaya çalış, 5 hiç durmadan 6, 7, bunu 10'a çıkarmaya çalış. Diyelim forehand'de, backhand'de ikisinde de 10'ar tane yapabildik, başardık. Kendimize güvenimiz geldi. Son olarak da şunu yapacağız. Bir forehand, bir backhand. Kaç yaptım? 3. Hadi bunu 4'e çıkaralım. Hadi 5'e çıkaralım. Hadi 6 olsun, 7 olsun. Onu da 10'a tamamlamaya çalışalım. Yapalım onu da. Yine kısa da olabilir. Bir forehand, bir backhand. Şimdi burada tek el backhand için konuşuyoruz tabii. Küçük küçük. Evet, biraz raketim ne oldu? Top yukarıya gitme sebebi raketimi çok açtım. Evet, bir forehand, bir backhand.
Evet, ne yaptım? Topun gelişine göre hemen pozisyon aldı. Eğer topu kötü atarsak, yani gene oynamaya çalışalım. Topa göre hemen pozisyon alalım. Evet, bunu da yaptık. Evet, çift el backhand'i de gösterip bugünümüzü bitirelim. Çift el backhand'de de arkadaşlar ne yapıyorduk? Sol elim raketin denge noktası, yani boyun noktasından sağ elin yanına, yani grip kısmına, sap kısmına destekleniyor. Burada da yine ne yaptım? Hareketi çok tamamlamadan, hareketi çok fazla bitirmeden küçük küçük bitiriyorum. Biraz çıkıyorum, hareketi biraz daha tamamlamaya çalışıyorum. Evet. Bunu da 10 kere yaptık, başardık ya da 5 bir hedef koyarsınız kendinize. Sonra forehand ile çift el backhand'i birleştiriyoruz. Bir forehand, bir çift el backhand. Bir forehand, bir çift el backhand. Burada tabii 3 ayın vermiş olduğu antrenmansızlık da var. İster istemez. Bu da son vuruşum olsun. Gel Alara yanıma. Arkadaşlar 3 aydan sonra tabii ki evde denemelerimiz oldu. <laughs> Duvarda, balkonda. Değil mi? Attık, yaptık ama bugün kortta ilk defa çalışıyoruz. 3 ay sonra, hatta 3,5 ay sonra diyelim. Kusura bakmayın, kusurlarımız olmuştur ama sizleri tenissiz bırakmayalım. Duvar çalışmasını önce forehand ve backhand olarak yapalım. Daha sonraki videolarında voleleri gösteririm. Smaç, ondan sonra drive volley. Bunları da size göstereceğim inşallah. Servis. Bugünlük bu kadar diyelim. Alara ile size güzel günler dileyelim.
Evet.
Sağlıklı günler dileyelim, değil mi Alara?
Evet.
Hadi bakalım, bay bay. Görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.